Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Spor yelek modeli arkadaşlar. Ama sadece ben model olarak anlatacağım. O yüzden e, spor yelek yapmak isteyenler bu modeli kullanabilirler arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. beş artı beş artı beş diye e, ayarlayabilirsiniz. iki ilmek de kenarları için ekleyeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben sadece modeli anlatacağım. Tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın iki, üç, dört, beş. Burası bir model. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş ilmekle yani beş modelle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane düğüm atalım. Şişimi çıkarıyorum. Yapımına geçiyorum. E, modelimizi direkt e, baştan e, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Lastik yapmayacağız alt kısmına. E, spor yelek olacak. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ilmek ters. bir, iki, üç ilmek düz. iki ters, üç düz. iki, üç. iki ilmek ters, üç ilmek düz. iki ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde de yine gördüğümüz gibi örüyoruz. üç tane ters, iki tane düz. üç ters, iki ilmek düz. üç ters, iki ilmek düz. üç ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. Hem de lastik yerine geçerli. Şimdi e, devam ediyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum bakın. Bir tane arttırma yapıyorum burada. bir, iki, üç ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Tekrar bir arttırdım. bir, iki tane ters. bir, iki, üç ilmek düz. Ay pardon arkadaşlar. Ee, iki tane tersimizi ördük. Bir tane arttırma yapıyoruz. Bakın üç ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. bir, iki ilmek ters. Bir arttırıyorum. üç ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. iki tane ters. Bir arttırdım. üç ilmek düz. Bir arttırdım. iki ters. Bir arttırdım. üç tane düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ee, burada da arttırma yapacağız arkadaşlar. Çünkü üç tane şöyle bakın. üç ilmeğimi beraber ördüm. Bir arttırıyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arttırdığım ilmekleri ters örüyorum bakın. iki, üç ilmek ters. bir düz, iki düz. bir, iki, üç ilmek ters, iki ilmek düz. üç ilmek ters, <clears throat> iki ilmek düz. üç ters, iki düz. üç ters, iki düz. Bakın.
Şimdi devam ediyorum. <clears throat> Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz. iki ters, üç düz. iki ters, üç düz, iki ters, üç ilmek düz, iki ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters, iki tane düz olarak örüyorum tekrardan. Bakın şöyle ön yüzüne gelelim. Şöyle bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şimdi bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç ilmek beraber örüyorum. Bir arttırdım. iki tane ters. Bir arttırdım. üç ilmeği beraber örüyorum. Bir arttırdım. iki tane ters. Bir arttırdım. üç ilmeği beraber örüyorum. Bir arttırdım. iki ilmek ters. Bu şekilde bu sıramızı da örüyoruz arkadaşlar. Bir arttırıyorum. üç ilmeğimi örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şöyle. Şimdi e, birkaç sıra şurayı devam ettireceğim arkadaşlar. Buraları düz öreceğim. E, o şekilde model amaçlı. Sizler e, daha sonra anlatacağım. Mesela diyelim ki e, yelek öreceksiniz. Bu modeli uyguladınız. Fakat e, diyelim ki örüntü oluşturuyorsunuz. Üçerli üçerli üç bundan, üç bundan, üç bundan ördünüz. Bir tane bunu bırakıyorsunuz. üç bundan, üç bundan, üç bundan diye devam ediyor arkadaşlar. Örüntülü bir şekilde modeli kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi sadece hani modelin yapılışını anlatıyorum.
Arka yüzünde yine aynı gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Bakın iki tane düz, üç tane ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi bakın ön yüzündeyim. Şöyle e, yapacağım. Şu kenarları boş bırakacağım. Şu iki ilmeğimi devam ettireceğim. Şunu da boş bırakacağım. Yani herhangi bir örüntü oluşturmak adına. üç tane düz örüyorum. iki tane ters, bir arttırdım. E, pardon arkadaşlar, bu sıramızda zaten o şekilde devam edeceğiz. üç düz, iki ters. üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz. Arka yüzünde de tam tersi yapıyoruz. üç tane düz, iki tane ters. Pardon, üç tane ters, iki tane düz örüyoruz. Gördüğümüz şekilde yani. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm bakın. iki ters, üç düz. Bakın. Ya da istediğiniz gibi örüntü oluşturabilirsiniz. Diyelim ki bunu örmeyeceğiz. Buraya bir tane öreceğiz. Şöyle örelim. Bir tane artırıyorum. üç ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. iki tane ters. bir. Buraya yapmıyorum modeli. üç. iki tane ters. Bir tane arttırma yapıyorum. üç ilmeğimi beraber örüyorum. Tekrar bir arttırdım. iki ters. Yine buraya da örmüyorum. Uygulamıyorum modeli. Düz öreceğim. Bakın bu şekilde dilediğiniz gibi örüntüler oluşturabilirsiniz. Arka yüzünde örelim arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şöyle. Ön yüzündeyim arkadaşlar. Ön yüzünde örüyorum. iki, üç düz, iki ters, üç düz, iki tane ters, üç tane düz, iki ters, üç düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi arka yüzünde örüp geliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, çok kibar bir model oldu, gördünüz mü? Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz, iki tane ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Yani spor yelek dediğimiz burasını alt kısmına model koyup üst kısımlarını, şu ara bölümlerini olduğu gibi düz örüyoruz. Onlar e, o şekilde spor yelek oluyor arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde de aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. üç ters, iki tane düz. üç tane ters, iki tane düz. Bakın. Bu şekilde şöyle bir miktar ördüm ben sizler için. Bakın. Dilerseniz arkadaşlar şu kısmı da üç düz bir ters yapabilirsiniz. Hani şurası çok ayrık olmasın diye isterseniz. Ben bunu iki tersli olarak gösterdim. Bakın üç düz iki ters diye. Şöyle çalıştığım örnek var. Bakın çok güzel. Yine e, alt kısmını bakın böyle düz ördüm model.
Buradaki modeli devam ettirdim. Bakın yanında bir tane yapmadım. Şurada bir model yapmadım. Sonrasında bir e, yaptım tekli. Sonra bir sonraki sırada burada bakın iki tane yapmamış oldum. Üç, üçüncü sırada yaptım. Burada bakın dördüncü sırada yaptım. Yani burada sağ, e, sola doğru kaydım. Pardon, sağa doğru kaydım. Burada da sola doğru kaydım. Bu şekilde bakın istediğiniz gibi örüntü oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani nasıl yapmak isterseniz yani bu şekilde böyle zikzaklı yapabilirsiniz. Ee, sonrasında altını böyle düz örebilir. Şöyle kaydırabilirsiniz. Her iki taraftan da kesebilirsiniz kule gibi. Yani tercih tamamen size kalmış. Yani bu şekilde ben görsel amaçlı yaptım. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu ara kısmını burada bu sırada bakın tek yaptım. Yani üç düz bir tane ters. üç düz bir ters. Bakın şöyle. Ama bu modelde de üç düz iki ters yaptım. Yani sizler hangisini dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz diye iki türlü de çalışma yaptım. Ama bence bu daha güzel oldu gibi. Bilmiyorum. Bu da belki ilerleyince daha hoş durur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.